Evet, tekrar herkese merhaba. Sevgili hanımlar, bakın bugün şu önümde gördüğünüz sarı lifi yapacağız. Bakın böyle çiçekler yapacağız ve lifimizi hep birlikte süsleyeceğiz. Şimdi öncelikle lifimizi nasıl başladığımı göstereyim. Daha sonra lifimizin yapılışını beraber devam ettirelim, süslemelerini. Şimdi lifimize başlarken ben bir sihirli halkayla başlıyorum. Sihirli halkayı nasıl yapıyoruz? Orta parmağımıza ipliğimizi bu şekilde doluyoruz. Bir, iki tane zincir çektikten sonra çıkarıyoruz. Bir halka oluşturduk. O halkanın içerisine bir zincir daha çektim, sabitledim. altı tane fıstık yapacağız. dört defa dolduğumuz altı tane fıstığı yapacağız. üç, dört. Fıstığımı sabitledim. bir, iki, üç tane zincir çektim. Aynı yuvaya bir fıstık daha. İsterseniz beş defa da dolabilirsiniz. Ben dört defa doldum. üç tane zincir çektim. Bakın yine sihirli halkamızın içerisine bir fıstık daha. Fıstığı kapattım, sabitledim. bir, iki, üç zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya bir fıstık daha. Fıstığı kapattım, sabitledim. Beşinci fıstığı yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı tane fıstık yaptım. Şimdi e, sihirli halkamızın ipliğini şöyle hafifçe çekiyoruz, sıkıştırıyoruz. Devam ediyorum. üç zinciri çekmiştim. Bakın başlangıçtaki ilmeğime kaydırma tekniğiyle birleştiriyorum. Lifimizin göbek kısmını oluşturduk. Şimdi bir zincir çektim. Hemen fıstığın tepesine bakın bir fıstık yapacağım. Dörtlü fıstık kapatıyoruz. İki zincirimizi çektik. Bakın yaptığımız fıstığın aynı yuvasına bir fıstık daha. Dörtlü fıstık. Dediğim gibi isterseniz siz beş defa da dolabilirsiniz. Bir, iki tane zincir çektim. Bakın diğer fıstığa geçiyorum. Şuradaki arayı bırakıyorum. Diğer fıstığın tepesine geçiyorum. Bir fıstık. Kapatıyorum. Bir, iki zincirimi çektim. Aynı yuvaya bir fıstık daha. Fıstığı kapatıyorum. Bir, iki tane zincir çekiyorum. Bakın. Devam ediyorum. Yani her fıstığın tepesine iki fıstık, aralarda ikişer zincir çekerek bu ikinci sırayı da tamamlayacağız.
bir, iki, üç, dört, beş, altı tane köşemizi de yaptık. Ee, hanımlar ben aralarda ikişer zincir çekmiştim. Biraz çekme yaptı, kasma yaptı. Onun için söktüm. Üçer zincire çıkardım. Siz de eğer çekerse örgünüz üç zincir çekebilirsiniz. Şimdi bu köşeyi de birleştirdim. Devam ediyorum. Bakın şu zinciri bir sökeyim. Şimdi şu ortalara atlayacağız. Bakın yaptığımız ikili fıstıkların tam şu aralarına atlayacağız. Böyle kaydırma tekniğiyle ben bir geçiş yaptım. Bir zincir çektim. Bakın şimdi bu aralara ikişer fıstık yapacağız. Aralarında üçer zincir. bir, iki, üç zincir çekeceğim. Yine aynı yuvaya bir fıstık. Fıstığı kapattım. bir, iki, üç zincir. Bakın bu araya bir fıstık. Arada üç zincir. Dediğim gibi zincir sayısını üçe çıkardım. Biraz kasma yaptığı için. Şimdi devam ediyorum. Bakın şimdi bir çift bir tek, bir çift bir tek yaparak devam edelim. Şimdi çiftli yere çift yapıyoruz. Bir fıstık kapatıyorum. üç zincir, aynı yuvaya bir fıstık daha. bir, iki, üç zincir. Şimdi araya, şu aralara iki fıstığın, yani iki tane ikili fıstığın arasına bir fıstık. Buralar bizim arttırma yerlerimiz. Bir dahaki sırada orası üçe çıkacak. Pardon, ikiye çıkacak. Ondan sonra üç, dört diye devam edecek. Şimdi yine aynı yuvaya geldik. Çiftli yuvaya çift yapacağız. bir, üç zincir, aynı yuvaya bir fıstık daha. Fıstığı kapattım. üç zincirimi çektim. Şimdi şu aradaki boşluğa bir fıstık. Fıstığı kapattım. üç zincirimi çektim. Şimdi yine çiftli yere çift fıstık. üç zincirimi çektim. Yine aynı yere fıstık yapacağım. Bakın bu şekilde de bu üçüncü sıramızı bitireceğiz. Yani çift tek çift tek çift tek yaparak bu sırayı da tamamlayalım. Üçüncü sıramı da tamamladım. Çift tek yaptım. En son üç zincirimi çektim. Şimdi kaydırma tekniğiyle bu köşeye birleştirdim. Bir zincirimi çektim. Şuraya bir kaydırma daha yapıyorum. Bakın buralar bizim hep çift olarak kalacak.
Buradaki altı tane çiftli fıstığımız hep çift olarak kalacak. Aralara arttırmalar gelecek. Şimdi buradaki bir fıstığımız ikiye çıkacak. Bir sağına bir soluna arttırma yapacağız. Önce şuradaki iki fıstığımızı yapalım. Aynı yuvaya bir fıstık daha. Evet, zincirimi çektim. Şimdi buradaki boşluğumuza bir fıstık. Yanındaki boşluğa bir fıstık. Yine çiftli yere geldik. Aynı yuvaya çift fıstık yapalım. Araya da üç tane zincir çekelim. Evet, çiftliği bitirdik. Şimdi bir tane buraya, bir tane buraya, köşeye geldiğimizde çift olarak da oraya yapacağız. Bu sıramızı da böyle tamamlayacağız. bir, iki, üç, dördüncü sıradayız. Dördüncü sıraya geçtiğimizde bakın köşelerdeki çift fıstıklar devam ediyor. Aralardakiler ikiye çıkıyor. Bir dahaki sırada üçe çıkacak. Bir dahaki sırada dört, beş derken lifimiz büyüyecek. İstediğimiz büyüklüğe geldiğinde süslemeye başlayacağız. Evet, köşeye geldik. Şimdi köşeye çift fıstık yapıyoruz. bir, iki, üç zincirimi çektim. Aynı yuvaya bir fıstık daha. Kapatıp sabitledim. Zincirimi çektim. Şimdi aralara iki tane yaparak devam edeceğim. Bu sırayı da bu şekilde bitirelim. bir, iki fıstık tek yaptık. Bir tanesini çift, iki tek, bir çift, iki tek, bir çift yaparak da bu sıramızı tamamlayalım. Evet, dördüncü sıramı da tamamladım. Şimdi beşinci sıraya geçtik. Yine beşinci sırada buradaki çift fıstıklarımız çift kalacak. Bu aradaki iki tane fıstığımız üçe çıkacak. Şuraya bir kaydırma tekniğiyle geçtim. Hemen köşemize iki tane fıstık yapalım. Fıstığı kapattım. Zincirlerimi çektim. Aynı yuvaya ikinci fıstığı yaptım. Evet, zincirimi çektim. Şimdi bir, iki, üç tane boşluğumuz var. üç boşluğa üç fıstık yapacağız. Her sırada bir tane fıstık artarak dört, beş, altı, yedi diye lifimiz büyüyecek. Dediğim gibi istediğimiz büyüklüğe geldikten sonra süslemelerine başlayabiliriz.
Evet, köşemizi de yaptım. bir, iki, üç zincirimi çektim. Evet, bakın çift bir, iki, üç, çift üç, çift üç şeklinde bu sıramızda tamamlayacağız. Bundan sonra artık işin tekniğini anlamışız, anlamışsınızdır. Bu şekilde devam ederek lifimizi büyüteceğiz. Ben kaç sıra yapmışım? Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz sıra yapmışım. dokuz fıstıklı yapmışım. Daha önceden yaptığımı öyle yapmışım. Yalnız şu köşeye geldiğimizde bakın en son sırada bir, iki, üç tane fıstık yapmışım. Bunu en ortaya koymayı düşünüyorum ama bir de size çiçekleri nasıl yaptığımı göstereyim. Devam edelim. altı tane zincir çekiyoruz çiçeğimizi yaparken. Şunu şöyle koyalım. Bakın çiçeğimizi yaparken iki, dört, altı tane zincirimizi çektik. Bir halka oluşturalım. Şimdi oluşturduğumuz halkanın içine yine beş zincir çekelim. Bir trabzan, bir zincir, bir trabzan, aynı yuvanın içerisine bir zincir, bir trabzan, aynı yuvanın içerisine bir zincir, bir trabzan. Bakın tam on iki tane trabzan yapacağız. on iki kutucuk oluşacak ilk yuvamızın içine. iki, dört, altı, yedi. Tam on ikiye tamamlayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane trabzan yaptık. Şu baştaki zincirimizde bir trabzan kabul ederek. Şimdi bir zincirimi çektim. Bunu bir kaydırma tekniğiyle birleştiriyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın ilk yuvamızın içine ipimizi hafif uzatıyoruz. İlk yuvamızın içine bir tane fıstık yapıyoruz. beş defa doladığımız fıstığı yapıyoruz. Fıstığı kapatmıyoruz. İpimi doladım. Bakın yandaki yuvamıza beş defa doladığımız bir fıstığı daha yapıyoruz. beş. Şimdi bu ikisinin hepsini birden topluyoruz ve sıkıca sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Bakın şu fıstığımızın tam dibine sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Devam ediyoruz. Bakın sıradaki kutunun içine beş defada dolduğumuz Fıstığı yapıyoruz. Kapatmıyoruz. Bir yanındaki yuvaya geçiyoruz. Bir fıstık da oraya yapıyoruz. dört, beş. İki fıstığı birden kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyoruz ve hemen dibine sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen bakın ilk yuvamıza bir fıstık, üç, dört, beş defa dolduğum fıstığı yaptım. Fıstığı kapatmadım. Hemen yanındakine iki, dört, beş. Kapatıyorum ikisini birden. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum ve dibine sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Bakın bir, iki, üç yaprağını bitirdik çiçeğimizin dördüncü yaprağındayız. altı tane olana kadar devam edeceğiz. Bakın bu şekilde. Evet, altıncıyı da yaptım. Zincirimi çektim. Onu da tam dibine sabitliyorum. Bir zincir çektim. Bakın ipimi kesiyorum. Bunları arkada şöyle bir saklayalım. Hatta şununla ikisine de bir düğüm atalım. Çiçeğimizi bu şekilde bitirdik. Şimdi çiçeğimizin bir de göbek kısımları var. Göbek kısmını da yapalım. üç tane zincir çekelim. üç zincirimi çektim. Bakın ipimi uzattım. Ortadaki zincirimize bir fıstık yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi defa dolduğum fıstığı yaptım. Sıkıca sabitledim ve iki tane zincir çektim. Bunu da uzunca kesiyoruz. Başka renkli bir e, mor renkli çiçeğimizin içine sabitleyeceğiz şimdi bunu. Bakın bu şekilde geçirdim. Şimdi bunu arkadan sıkıca sabitleyeceğim, bağlayacağım.
İpimi uzatıyorum. Ortadaki zincirimize bir, iki, üç, dört. Bakın çiçeğimiz
beş bu şekilde oluştu. Şimdi
altı kere doluyorum. Hepsini birden çıkarıp üç zincir çekiyorum ve ipimi uzunca kesiyorum ki arkadan bağlaması zor olmasın. Şimdi bunu da sarı çiçeğimizin içine geçireceğim. Bakın papatyalarımızın hepsini bu şekilde tamamlayalım. Sonra lifimizin dikme işlemine geçelim. Bunlara da birer tane ortalarına tomurcuklarını yapalım. Devam edelim. Kenar oyalarını nasıl yaptım onları şimdi size göstermeye çalışacağım. Bir araya şöyle sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tığımı doladım. Aynı yuvaya, boşluğa yani uzunca bir fıstık yaptım.
Şimdi lifimizin son aşamasına geldik. Son aşamasında bakın çiçeklerini yerleştirdim. Hepsini bu şekilde diktim.
Tam beş kere doldum.
Bakın her köşeye her köşeye bir tane çiçek gelecek şekilde koydum.
Fıstığımı kapattım. bir, iki, üç tane zincir.
Bir tane de orta kısmına yerleştirdim.
Bakın fıstığın tepesine sık iğne ile o üç zinciri sabitledim.
iki, dört, altı, tam yedi tane çiçek koydum.
bir, iki, üç zincir, yine fıstığın tepesine sabitledim.
Kenarlarına da böyle bir kenar oyası geçtim. Şimdi bir bu kadar.
Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Fıstığımızın hemen dibine sık iğne ile sabitledim. Hemen bir kenarına atlıyorum. beş zincir, yine aynı yuvaya beşli bir fıstık yapıyoruz. Fıstıklarımızı biraz uzunca çekiyoruz. Fıstığı kapattım. üç zincir ve tepesine sabitledim. bir, iki, üç zincir tepesine sabitledim. beş zincir çekiyorum. Tekrar fıstığımızın hemen dibine sabitliyorum. Bakın bu şekilde kenar oyamızı da bitirdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir, bir fıstık.
Fıstığı kapattım. üç zincir fıstığın tepesine sabitledim. üç zincir aynı tepeye bir daha sabitledim. beş zincir çekip dibine sabitliyoruz. Bu şekilde kenar oyamızı da bitirelim.